Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı İstanbul'un en çok tarihi mekan olan ilçesi Fatih'in Eminönü semtinde yapıyoruz. Seçmenlerimize 8 yıldır AK Parti Genel Başkanı'yla ve Cumhurbaşkanı'yla bir araya gelmeyen Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'in Erdoğan'la bir araya gelmesi için vatandaşlarımıza ne düşündüklerini soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Özgür Özel dün Erdoğan'la görüştü. Kılıçdaroğlu dedi ki müzakerede mücadele etmeniz lazım. Görüşmeli mi, görüşmemeli mi, ne düşünüyorsunuz?
Görüşmeli. Sonuçta ne olursa olsun ülkenin cumhurbaşkanı.
O da ana muhalefetin genel başkanı.
Tabii. Ana muhalefet lideri ülkenin cumhurbaşkanı ile illaki görüşmeli. İstişare yapmalı.
Görüşmemesi yanlış diyorsunuz.
Görüşmemesi yanlış.
Görüşmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
Özgür Özel'in Erdoğan'la görüşmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu?
İyi oldu.
İyi oldu. Yok. Özgür Özel dün Erdoğan'la görüştü. İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Vallahi bence hiç anlaşamazlar.
Anlaşamazlar. Abi Özgür Özel, pardon, sakal Rahmani mi yoksa tarz mı?
Tarz.
Tarz. Peki Özgür Özel dün Erdoğan'la görüştü. Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki müzakere değil mücadele etmen lazım, görüşmemen lazım. Sizce görüşmesi iyi mi kötü mü? Bu yanıma gelsene, kameranı buraya.
Ya,
Görüşmesi iyi mi kötü mü? Ne? Gelsene buraya gel.
Kılıçdaroğlu görüşmesin dedi değil mi?
He. Müzakere mi mücadele etsin dedi.
Ya görüşmesi bir bakıma iyi oldu bence.
Görüşsün diyorsun.
Aynen.
Peki.
Gene yani yenildi. Hani Erdoğan'ın bir lafı var. Sanmasınlar ki yıkıldık. Sanmasınlar ki yenildik. Sonbaharda adeta bir yaprak döktük. Bizimki de diyor bir yaprak dökümü diyor.
Dökümü.
Ha.
Özgür Özel Erdoğan'la görüştü. İyi mi oldu, kötü mü oldu? Ne
Vallahi hiç bakmadım. Akşam televizyon cenazemiz vardı.
Yok ben söylüyorum işte. Dün görüştü, bir görüşme yaptı.
Yani
İyi mi oldu, kötü mü oldu?
İyi oldu tabii ki canım.
Kemal Bey diyordu ki görüşmeyin, mücadele edin diyordu.
Ya, Nereye kadar görüşmeyecek abi yani ya?
Kılıçdaroğlu.
Mecbur görüşecekler ya, devlet için görüşülmez mi ya?
Görüşmekte sıkıntı yok diyorsun.
Tabii ki canım.
Özgür Özel'in Erdoğan'la görüşmesi İyi mi oldu, kötü mü oldu? Kılıçdaroğlu diyor ki müzakerede mücadele görüşme diyor. Ne oldu, ne görüyorsun? Görüşmesi.
Var mı öyle bir görüşme?
Dün görüştüler, dün evet.
Öyle mi?
1,5 saat görüşme yaptılar dün.
Bir sıkıntı yok ya. Görüşsünler yani. Her vatandaş da görüşüyor yani. Tabii tabii. Yani bir muhalefet partinin lideriyle hükümet görüşme gayet normal bir şey.
Doğru yapmıyorlar. Peki Özgür Özel'le dün Erdoğan görüştü. İyi mi oldu, kötü mü oldu?
İyi oldu.
Görüşsünler.
Tabii. İyi oldu kardeşlik.
Özgür Özel'le Erdoğan dün görüştü. Sizce iyi mi oldu, kötü mü oldu, ne düşünüyorsunuz?
Yo, tabii ki iyi oldu.
Kemal Kılıçdaroğlu.
Yo, görüşmeleri iyi oldu.
Muhalefet iktidar görüşsün.
Evet.
İyi oldu, görüşmeliler bence.
Peki. Özgür Özel'le Erdoğan'ın görüşmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu abi?
İlla ki iyi olur tabii ki. Kötü olmaz.
Görüşsünler, konuşsunlar.
Tabii ya.
Sayın Özgür Özel'le Sayın Erdoğan'ın görüşmesini nasıl karşılıyorsunuz? İyi mi oldu, kötü mü oldu?
Görüşmeleri gerekiyordu.
Ülkenin sorunlarını.
Evet.
Peki Sayın Kılıçdaroğlu dedi ki müzakere değil mücadele, görüşmemeli dedi. Yanlış mı yaptı Sayın Kılıçdaroğlu?
Evet, yanlış yaptı.
Konuşsunlar.
Aynen, görüşecek, konuşulacak, tartışılacak. Sorunlara çözüm bulmak zorundalar.
Doğru.
Halk kötü durumda.
Tabii. Belki bir fikri olacak. Bunu...
Aynen, aynen.
Ya sevsinler insanlar, hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa anlaşacak. Birbirine yaklaşır. Kardeş, herkes kardeş. Bu düşmanlıkla olmaz. Birlikle, beraberlikle, Sevmekle, sevmekle olur.
Konuşma.
Sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz.
Yunus Emre dedi. Abi dün görüşmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu?
Çok güzel, mükemmel. Zaten CHP'nin kaybetmesinin sebebi hep zaman böyleydi. Kemal Kılıçdaroğlu. Ya niye bırak?
Diyor ki görüşme diyor. Müzakere evet de mücadele et. Ne mücadele?
Ya ne müzakeresi ya, sen Türkiye Cumhurbaşkanı görüşüyorsun.
Konuşsun.
Abi zaten sen böyle yapacaksın ki sen oyu alabilirsin.
Özgür Özel'le Erdoğan'ın görüşmesi iyi mi oldu?
O iyidir. O bak, o görüşmek iyidir tabii canım. O görüşmek iyidir.
Tamam.
Yani Sultan Süleyman'dan sonra en çok bu tahta kaldı, yeter. Sultan Süleyman 41 yıl kaldı. Bu da 21.
Kanuni Sultan Süleyman 46 yıl kalmış.
46 yıl, evet, pardon. Heh. Yani yeter.
Yeter. Özgür
İnşallah da şey gelir. Yani CHP'nin alamadığı yerleri Erbakan'ın oğlu aldı.
Özel'in Erdoğan'la görüşmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu?
Şimdiye kadar olması gereken.
Kemal Bey diyordu ki
Ama görüşme diyordu da adam hem mücadele edecek hem görüşecek. Bir cumhurbaşkanı görüşmeyecek mi ya vatandaşlar? Gerekirse Erbakan'ın oğlunla da görüşecek.
Düşünüyorlar.
Özgür Özel'in Erdoğan'la görüşmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu efendim?
Ne görüştüler ki?
Bilmiyorum, görüşmeyi soruyor sadece.
Bence hiçbir iş faydası yok.
Neydi konu ne benim?
Özgür Özel'in Erdoğan'la görüşmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu efendim?
Bence iyi oldu. Herhalde denemekte yararı var.
Peki.
Hüseyin Bey, teşekkür ederim.
Saygılar sunarım.
Sağ olun.
Özgür Özel'le Erdoğan'ın görüşmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu? Ne düşünüyorsun?
Var. Şimdi bir ayna olarak toplum bir şey işte oldu yani. İyi bir görüntü oldu. Tamam ama bu şimdi ne olacağı belli değil bu. Ne kadar uyuyacaklar, ne kadar tekrar görüşmeler devam edecek, etmeyecek mi? Bunlar şimdi zaten bir şey olmayacak ama topluma bir görüntü olarak güzel bir görüntü verildi. Yani bir nefes al.
Başka da bilmiyoruz ne olacak.
Evet tabii, başka ne olacağını kimse bilmiyor artık. Kendileri de bilmiyor.
Erdoğan'la Özel'in görüşmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu efendim?
İyi oldu. Niçin oldu? Liderler
görüşmeli,
tartışmalı liderler Türkiye'nin sorunlarını çözüm üretmeli.
çözüm üretmeli ülke sorunlarını.
Şucu bucu dememeli.
Peki Sayın Kılıçdaroğlu dedi ki müzakere değil mücadele etmeli, görüşmemeli. Yanlış mı yaptı?
Bak, müzakere de edilecek, mücadele de edilecek. Ben CHP'li değilim. Ben DEM Partiliyim.
Evet. Ama ikisi de olabilir.
İkisi de hem müzakere hem mücadele.
Tek bir tane olmaz.
Ben bir DEM Partili olarak diyorum, Türkiye'de barış istiyorum. İç barış.
Eyvallah.
Kardeşlik,
Bu da müzakereyle olur.
Tabii tartışarak.
Uymadan mücadele ederim. Doğru.
Parlamentoda varsak, parlamento grubu varsa partilerin, hangi parti olursa olsun, ön yargısız herkes Türkiye'nin geleceği için, Türkiye halkların geleceği için elini taşın altına koymak zorunda. Başka türlü olmaz.
Eyvallah.
Kürt sorunu eğer Türkiye'de Kürt sorunu çözülmediği sürece Türkiye'nin kalkınması da imkansız.
Kürt sorunu yok diyorlar.
Nasıl yok dedi ya? Sorayım mı? Bir tane tabela göstersene bana. Ha orada bak, bu Arap var, Fransız var, İngiliz var, her şey var.
Şivitom diyor İngiliz. Bir şey demiyor ama Kürt yok.
Yazsana.
Serseran tekstil yok.
Yahu serseren serçeva yazsan bile yok tene, yok tene.
Tene artık var. Erdoğan'ın Sayın Özgür Özel'le görüşmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu?
Vallahi Sayın Cumhurbaşkanımız daha iyi bilir. Bu konuyu daha iyi bilir. Çünkü
ben sana soruyorum, Cumhurbaşkanı'na sormuyorum. Sence iyi mi oldu, kötü mü oldu?
Yani bence ben söylüyorum işte. Ben de kendi
iyi ya da kötü oldu diyeceksin abi. Sen niye Cumhurbaşkanı'na yüklüyorsun? Kendi fikri yok mu?
Tamam abi, ben de anlatıyorum. Kendi Cumhurbaşkanımıza kötülemiyorum ki. Ben diyorum ki yani Cumhurbaşkanı ne yapıyorsa iyi yapıyor yani. Ya şu anda He?
o şirk ya. O şirk.
Şirk mi?
Evet, Cumhurbaşkanı ne yapıyorsa o bir beşer, şaşabilir.
Beşer değil, tam başar yani.
Cumhurbaşkanı ne yapıyorsa iyi yapıyor, doğru değil.
Yani hayır, tamam.
Diyeceksin ki iyi yapıyorsa yanındayım, kötü yapıyorsa arkasındayım.
Yani şirk derken yani şimdi...
Ama şirk koşmak yani bir insan her zaman iyi yapmaz.
Tamam.
Beşeri şaşarız, yanlış yaparız, hata yaparız.
Aynen, her insan yanlış yapar.
Tabii.
He, her
o zaman ne yapıyorsa doğru yapar değil mi? O da yanlış yapar.
He.
İnsan o da.
Ya insan olur tabii yani insanın yani yanlışları yok mu?
Sahip çıkacak emekliye.
Efendim, Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki Özel'in Erdoğan'la görüşmesi doğru değil. Müzakereden mücadele etmeli ama dün görüştü. Bu görüşme iyi mi oldu, kötü mü oldu, ne düşünüyorsunuz? Özgür Özel'in görüşmesi.
Abi Özgür Özel'le Erdoğan mecburen görüşecek. Şimdi Erdoğan'ın şöyle bir özelliği var abi. Kıvrak siyasetçi. Her an değişebilir.
Tamam.
Her an her şekle göre değişebilir abi. Onda bir sıkıntımız yok herhalde. Yani Erdoğan bugün gider Dem'le de görüşür. Ama ondan sonra der ki onlar terörist, hain vatan şey derler.
Ya,
CHP'ye sallar, CHP ile gider görüşür. İşte İYİ Parti'ye sallar, İYİ Parti ile görüşür. Erdoğan menfaati kimleyse görüşür. Erdoğan'ın böyle bir özelliği var.
Sayın Erdoğan için tehlike çanları çalmaya başladı mı sizce?
Abi çanı bırak, çan bitti ya.
Erdoğan'ın Özgür Özel'le görüşmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu?
Kötü.
Kötü. Teşekkür ederim. Siz ister misiniz?
Vardır.
Özgür Özel'le Erdoğan'ın görüşmesi iyi mi oldu, kötü mü oldu efendim?
Özgür Özel'le.
Evet, dün görüştüler.
Onların normalinde bu politikada iyi de olabilir, kötü de olabilir.
Teşekkür
Tabii görüşebilirler her zaman.